Herkese merhaba efendim. Yine güzel bir soruyla daha karşınıza geldim. Tabii ki videoyu durdurup biraz kendi başınıza uğraşın. Şimdi diyor ki 2x eksi 5'in mutlak değeri artı x eksi 17'nin mutlak değeri küçük eşittir k. Bu eşitsizliği sağlayan 25 tane x tam sayısı vardır. Peki k tam sayısının en küçük değeri nedir diye soruyor. Şimdi kafanız karışmasın. Yani 25 tane var derken sadece 25 tane var, tamam? Yani 26 tane varken de sonuçta hala 25 tane var olmuş oluyor. Şimdi burada arkadaşlar eğer bana mutlak değerli bir ifade verildiyse ilk yapacağım şey onu tabii ki parçalı fonksiyon olarak yazmaktır. Yani kritik noktaları bul, hangi aralıklarda dışarıya nasıl çıkıyor buna bak. Hemen kritik noktaları buluyorum. Yani mutlak değerlerin içini sıfır yapan ifadelere bakıyorum. Burada tabii ki ilk kritik noktam 5 bölü 2 geliyor. Eğer x eksi 17 sıfırsa buradan da 17 geliyor. Bakın benim kritik noktalarım bunlar. Yani bunlara bakaraktan dışarı nasıl çıktığına bakacağız. Şimdi burada ben öncelikle x büyük eşittir 17 iken ne oluyor buna bakalım. Yani x 17'yi de dahil ediyorum burada. Bakın burada dahil etsem de etmesem de x 17 olduğu zaman burası 0 olduğu için burası ister dışarıya x eksi 17 ister 17x olarak çıksın fark etmez. Sonuçta iki türlü de 17'de 0 alacak. O yüzden ben eşitliği buraya koyuyorum. Yani bir sonraki yere koymayacağım. Önemli değil çünkü. Bakın x 17'ye büyük eşitse bu da dışarıya olduğu çıkar, bu da olduğu gibi çıkar. Çünkü arkadaşlar x de pozitif olacaklar. Şimdi olduğunuz gibi çıkarsanız topladığınızda 3x eksi 22 gelir. Bir aşağı geldim. 17'den küçük olsun, 5 bölü 2'den de büyük olsun. Şimdi 5 bölü 2'den büyükse ne olacak arkadaşlar? Bu adam direkt pozitif olarak çıkacak. Ama artık bu negatif olacak. Çünkü x'imiz 17'den küçük. Yani ne olacak? 2x eksi 5 ve 17 eksi x'i toplayacağım. Bunları alt alta topladığınız zaman da 12 artı x yapar. Onu da yazalım. Geldim şimdi hemen arkadaşlar. Neresi kaldı artık? Tabii ki 5 bölü 2 ve onun sol tarafı kaldı. Yani x'imiz 5 bölü 2'ye küçük eşitken. Kardeşim x 5 bölü 2'ye küçük eşitse ne olacak artık? Burası 0 ve negatif olmaya başlayacak. Dolayısıyla burayı eksiyle çarparak çıkartırım. Burası ise zaten negatif olduğu için orayı da eksiyle çarparak çıkartacağım. Yani sonuç olaraktan 5 eksi 2x ile 17 eksi x'i toplamış olacağım. Yani 22 eksi 3x olmuş olacak. Bu kadar. 22 eksi 3x. Güzel. Ben artık şu toplamı bu şekilde ifade ettim. Hadi oraya da yazalım. Yani mutlak değer 2x eksi 5 artı x eksi 17'nin mutlak değeri eşittir bu parçalı fonksiyon. Yani farklı aralıklarda farklı şekilde dışarı çıkıyorlar. Peki ben burada bu alabileceği değerlere bakalım. Şimdi x 17'ye büyük eşitken 3x eksi 22 nasıl gidecek? Bakalım. X 17'ye büyük eşit iken 3x eksi 22 en azından hangi değeri alır? X'e 17'yi verirsem 51 eksi 22'den 29. Sonra da x'i her bir arttırdığımda bakın x'in katsayısı 3 olduğu için 3 3 şeklinde artacak. Yani 32, 35, 38 böyle gidecek. Şimdi ortaya geldim. 12 artı x.
Bu aralıkta x'imiz tam sayıyken, şimdi x'imiz 2,5'tan büyük, yani en azından 3 değerini alır. X'e 3'ü verirsek arkadaşlar, burada şöyle şuraya 12 artı x değil de şunu yazalım. X'imiz 5 bölü 2 ile 17 arasındayken yazalım. Şimdi x en azından 3 değerini alır bu aralıkta. Dolayısıyla arkadaşlar bizim bu 12 artı x ifademiz de ne olacak? En azından 15 alacak. Daha sonra birer birer arttığı için 16, 17, en son 16'ya kadar gideceğinden 28'e kadar gidecek. Güzel. Son olarak x'imiz 5 bölü 2'ye küçük eşitse, şimdi x en azından hangi değeri alıyor? Burada arkadaşlar daha doğrusu en fazla hangi değeri alıyor? 2,5'tan küçük olduğuna göre 2 değerini alır. Yani 22 eksi 3x'in alabileceği arkadaşlar, burada ne yapacağım? En küçük değere bakacağım. 2'ye verin. 2'ye verince 22'den 6 çıkardığınızda 16 olacak. Ama dikkat edin, x'ler küçülüyorlar. X'ler küçüldüğü için ve burada arada eksi olduğu için bizim 22 eksi 3x ifademiz büyüyecek gittikçe. 2 değil de 1 verseydim 19 olacak. 0 verseydim 22 olacak. Ve x sonsuza kadar küçüldükçe arkadaşlar 3 3 artmaya devam edecek bu. Yani 25, 28. Biraz şöyle yazalım. Görmemiz açısından iyi olur. 34, 37, 40 böyle gidecek. Şimdi tamam. Tam olaraktan 25 tane x tam sayı değerini istiyorum. Ve ben buraya da zaten x'ler tam sayı olduğu zaman aldıkları değerleri yazdım. Peki k'ya ne belirleyebilirim arkadaşlar? Ona bakacağım. Şimdi bir kere bu ifadenin, bu mutlak değerlerin toplamı olan bu ifadenin alabileceği en küçük tam sayı değer neymiş? Burada direkt bakalım. 15. Yani k'mız zaten en azından 15 değerini alabilir değil mi? Ama 15 değerini aldığında yalnızca bir tane x değeri geliyor gördüğünüz gibi. Yani dolayısıyla birazcık büyütmem gerekecek bunu. Yani ne olacak arkadaşlar? Bakın burada 16, 19, üçer üçer artıyor ama burada birer birer artıyor. O zaman diyeceğim ki k'mız 28 olsa, burada artık 28'e bakmak zorundayım. Çünkü 28'e kadar burada hangi değer, kaç tane değer var? 14 tane tam sayı değer var. Yani 28'in altını verdiğim zaman 25 zaten asla olmuyor. Dolayısıyla ben 28'den itibaren düşmeye başlayacağım. 14 tane tam sayı var. K 28 olursa kaç tane değer geliyor arkadaşlar? 14 tane buradan geliyor. 1, 2, 3, 4, 5 tane de buradan geliyor. 19 tane değer geliyor. Yani 25 olmuyor. Şimdi şöyle diyelim. K eşittir 28 olursa 19 tane diyelim, 14 değil. Çünkü bakın 5 tane de buradan geliyor. Yani öyle x tam sayıları var ki onları verdiğiniz zaman bu mutlak değerli ifade bu değerleri yine alabiliyor. Dolayısıyla 19 tane x tam sayısı oluyor. Şimdi arttıracağız tabii ki. Arttıraraktan burada artık mukayeseye gireceğiz. X tam sayısı vardır. Peki k 29 olursa? 29 olursa arkadaşlar yeni bir şey gelmiyor. Bakın burada zaten direkt 31'e atlamış. Ama burada 29 değerini almış. Yani dolayısıyla ne olacak k 29 olursa? 20 tane x tam sayısı olur. Şimdi hızlandıralım birazcık süreci. Bakın 29'dan sonra burası 32 atlıyor. Burası 31'e atlıyor. Zaten buradan yeni bir değer artık gelmiyor. Yani dolayısıyla k 32 olursa, k eşittir 32 olursa Kaç tane x tam sayısı değeri geliyor arkadaşlar? Bakın bir tane fazladan buradan geliyor. Bir tane de fazladan buradan geliyor. Yani 22 tane oluyor gördüğünüz gibi. 22 tane x tam sayısı vardır. Şimdi 25'e doğru taşıyorum tabii ki artık dikkat ettiyseniz. Bakın 35 verince ne olacak? Bir tane buradan gelecek, bir tane daha buradan gelecek. Hadi onu da yazalım. Dolayısıyla 24'e çıkacak. K 35 olursa 24 tane tam sayı olacak. Yani benim için bir tane daha olsa yeterli. Bakın burada ne var arkadaşlar? 37 var. Ben en son 35'e bakmıştım. Şimdi 36 dersem yeni bir değer gelmiyor. Çünkü ne burada var ne burada var. Ama 37 dersem bir tane değer daha buradan geliyor. Yukarıdan ise bakın direkt 38'e atladığı için yeni bir k değeri gelmiyor. Yani burada ne diyeceğim? K eşittir 37 olursa 25 tane vardır. Dolayısıyla cevabın 37 olduğunu gördük. Çünkü 37'yi ben arttırmaya başladığım anda 25'i geçiyor. Bakın 38 dediğim anda zaten buradan yeni bir değer geliyor ve artık 26'ya çıkmış oluyor. Dolayısıyla cevabın aslında 37 olduğunu gördük. Aklınıza ne takılırsa tabii ki yorumlarda sorabilirsiniz. Ve buraya kadar izlediyseniz de kanala abone olmanızı ve videoyu da beğenmenizi rica ediyorum. Başka güzel soru çözümlerinde ve konu anlatımlarında görüşmek üzere.